Bugün yirmi altı Haziran Salı sevgili seyirciler. Ve günlerdir, günlerdir beklenen o konuşmayı yaptı Başbakan Erdoğan. Suriye'nin Türk uçağını düşürmesiyle ilgili Ankara'nın yol haritasını açıkladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin angajman kuralları artık değişti dedi. Ve devam etti. Bundan böyle Suriye askeri uçağı, helikopteri neyi Türkiye sınırını ihlal ederse uyarılmadan anında vurulacak diye de cümlesini tamamladı.
Bu son olaydan sonra artık yeni bir aşamaya geçilmiştir. Suriye'den Türkiye sınırına güvenlik riski ve tehlikesi oluşturacak şekilde yaklaşan her askeri unsur bir tehdit olarak değerlendirilecek ve askeri hedef olarak muamele görecektir.
Yani vurulacak. Yani Suriye yönetimi artık düşman.
Türkiye'nin dostluğu ne kadar değerliyse herkes bilsin ki Türkiye'nin gazabı da o kadar şiddetlidir, o kadar kahredicidir.
هناك من يحاول أن ينتقد سياستنا تجاه سوريا.
Sadece Türkiye'nin değil dünyanın gözü kulağı ondaydı. Konuşması aynı anda hem İngilizce hem de Arapçaya çevrilerek dünya televizyonlarından canlı yayınlandı. Arap misafirler de grup salonundaydı. Kuveytli parlamenterler.
Elbette önceliğimiz pilotlarımızı bulabilmek, evlatlarımıza sağ salim kavuşabilmektir.
İlk cümlesi pilotlarla ilgiliydi. Belli ki umudunu yitirmemiş Erdoğan. Sonra saldırının detaylarına geçti.
Uçağımız tamamen kastı mahsusa ile hasmane bir tutumla hedef alınmıştır.
Uçağın nerede nasıl vurulduğunu anlattı. Neden orada olduğunu, yani görevini, yeni radarlarımızı test etmek için oradaydı dedi.
Türkiye olarak elbette savaş çığırtkanlarının, provokatörlerin tuzağına düşmeyiz. Merak etmeyin. Ancak uluslararası sularda uçağımıza yapılan bir saldırı karşısında da susacak, tepkisiz kalacak, elimiz kolumuz bağlı oturacak bir ülke değiliz.
Ve bu olayla yeni bir aşamaya geçildi dedi. Ankara'nın yol haritasını açıkladı. Tüm dünyaya diye başladı sözüne.
Türkiye yerini, zamanını ve yöntemini kendisi tayin ederek bu haksızlığa karşı uluslararası hukuktan doğan haklarını kullanacak gereken adımları kararlılıkla atacaktır. Bu son olay Esed yönetiminin kendi halkıyla birlikte Türkiye'ye, Türkiye'nin güvenliğine de açık ve yakın tehdit haline geldiğini ortaya koymuştur.
Bu sözlerden sonra gruptakiler, tüm Türkiye ve dünya daha bir dikkatli dinledi başbakanı.
Suriye rejiminin sınırlarımızda oluşturduğu güvenlik risklerini hiçbir şekilde tolere etmeyecek, karşılıksız bırakmayacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin angajman kuralları artık bu yeni aşamaya göre değiştirilmiştir.
Suriye'den Türkiye sınırına güvenlik riski ve tehlikesi oluşturacak şekilde yaklaşan her askeri unsur bir tehdit olarak değerlendirilecek ve askeri hedef olarak muamele görecektir.
Yani artık Suriye uçağı, helikopteri Türkiye hava sahasına yaklaştığı anda uyarılmadan vurulacak.
Buradan Suriye rejimini bir hata yapmaması, Türkiye'nin kararlılığını ve dirayetini sınamaması yönünde uyarıyoruz. Türkiye sınırları zorlanacak, dostluğu ya da husumeti test edilecek bir ülke değildir. Eğer bunu bugüne kadar anlamayanlar varsa biz hiç tereddüt etmeden Türkiye'nin sınanamayacağını, test edilemeyeceğini çok açık, net, kararlı şekilde ispat ederiz ve edeceğiz.
Çok sinirliydi başbakan. Gazabımızdan korkun dedi Esad yönetimine.
Türkiye her komşusunun, her dostunun, her kardeşinin kendisinden emin olacağı bir ülkedir. Türkiye'nin dostluğu ne kadar değerliyse herkes bilsin ki Türkiye'nin gazabı da o kadar şiddetlidir, o kadar kahredicidir.
Esad'a gözdağı verirken Suriye halkına da dostluk mesajı verdi.
Suriye halkı bu zulümden, bu katliamdan, bu eli kanlı diktatör ve çetesinden kurtuluncaya kadar Türkiye ve Türk halkı gereken her türlü desteği verecektir. Ne diyor Hazreti Ali? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Benim bu ifadelerimi ülkemdeki bazı köşe yazarları vesaire sert buluyorlar. Sizin köşenizde yaptığınız dal kavukluğu biz Türkiye Cumhuriyeti'nin başında yapamayız. İstisnalar bir tarafa, kalemleriniz belki belli yerlere satılmış olabilir. Ama bu siyasi irade belli bir yere değil, hakka ve halka teslim olmuş bir siyasi iradedir.
Sözü muhalefete getirdi. Her grup toplantısında eleştirdiği muhalefeti Suriye'nin Türk jetini düşürmesi konusundaki duruşları nedeniyle teşekkür etti. Özellikle de Bahçeli'ye.
Sayın Bahçeli'nin bu sabah yaptığı konuşma sebebiyle de kendisine teşekkür ediyorum.
Başbakan M H P liderine teşekkür etti. Pek kolay görünen bir şey değil. Çünkü Bahçeli önce diplomatik yollar sonuna kadar denenmeli demişti ve hükümetin yanında olacaklarını söylemişti. Ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi zehir zembelek. Müthiş yüklendi hükümete. Bugün yaşananlar hükümetin yanlış politikalarının sonucudur dedi. C H P liderinin hedefinde Esad kadar başbakan da vardı.
Milliyetçi Hareket Partisi konuya hassasiyetle eğilecek ve hükümet tarafından alınacak kararların yanında ve destekçisi olacaktır.
Erdoğan'ın teşekkür ettiği Bahçeli, Suriye ile ilgili hükümetin atacağı adımlara savaş son seçenek olmalı diyerek destek verdi. Ama ana muhalefet çok sertti.
Sıçan geçer, yol olur diye bizim bir atasözümüz var. İzlediğiniz dış politika yol haline getirdi. Adeta Suriye hükümeti Türkiye Cumhuriyeti'ne ben bir ders vermek istiyorum, onun için uçağını düşürdüm der gibi uçağımızı düşürdü. Nasıl Kuzey Irak'ta bizim askerlerin kafasına çuval geçirmeyi sinemize çekmiyorsak bu olayı da sineye çekemeyiz. Sineye çekenler bu ülkede yöneticilik yapamaz. Sokakta halkın arasında gezemez.
Grup toplantısının tamamını Türk jetinin düşürülmesine ayırdı Kılıçdaroğlu. Esad yönetimi kadar hükümete de yüklendi. AK Parti iktidarında Türk dış politikasının zayıfladığını söyledi.
Hiç kimsenin aklına Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağına fiske vurmak bile gelmezken nasıl oluyor da şimdi bizim bir savaş uçağımız düşürülüyor? Eğer bir kez bir ülkenin caydırıcılığı sınanıyorsa artık ondan sonra sizin güvenliğiniz tehlikede demektir.
Başbakan bugün gruptaki konuşmasında sözlerim hamaset değil demişti ama C H P lideri farklı düşünüyor.
Gözlerinin önünde bile bile senin savaş uçağını düşürecekler. Sen sadece hamasi edebiyat yapmanın ötesinde hiçbir şey yapmayacaksın.
Bu sözlerimi hamaset olarak görenler önce kendilerine, sonra da bu milletin tarihine baksınlar.
Biz bedel ödeyerek buradayız. Bunun bir maliyeti var. Maliyet ödemekten korkmadık. Korkmayacağız da bundan sonra. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı bir, bir, hepiniz hatırlarsınız. Bir şey söylendi. Ayşe tatile çıktı, o kadar.
C H P lideri Mavi Marmara baskınından sonra da Başbakanın bugünkü sözlerini tekrarladığını belirtti. Dış politika blöfle yürütülmez dedi.
Dış politika blöf üzerine kurulur mu? Blöfle dış politika yapılır mı? Dokuz vatandaşımızın İsrail askerlerince uluslararası sularda katledilmesinde yapılan konuşmayla Suriye uçağının düşürülmesinde yapılan konuşmayı yan yana getirin. Tarih ve yerler değişiyor. Aynı konuşmalar. Defalarca uyardık seni. C H P olarak uyardık. Yanlış yoldasın dedik. Yapma böyle dedik. Birilerinin taşeronu olma dedik. Başına bela açarlar dedik. Mustafa Kemal'in söylediği şu sözü asla unutmayacağız. Dünyada da barış, Türkiye'de de barış.
Şimdi Ankara'da diller bunları söylüyordu ama gözler Suriye sınırında. Uçaktan ve pilotlar, pilotlardan hala haber yok. Bugün deniz dibindeki enkaz için özel donanımlı bir gemimiz bölgeye gitti. Ama henüz bir sonuç yok, sonuç yok ama teyakkuz var. Sıfırda. Ciddi bir teyakkuz.
Suriye'den Türkiye sınırına güvenlik riski ve tehlikesi oluşturacak şekilde yaklaşan her askeri unsur bir tehdit olarak değerlendirilecek ve askeri hedef olarak muamele görecektir.
Erdoğan çok sertti. O sözlerin ardından gözler Suriye sınırına çevrildi.
Uçağımızın düşürülmesiyle Türkiye-Suriye sınırı zaten gerilmişti. Ancak Başbakan Erdoğan'ın açıklamasıyla angajman değişti demesiyle o gerginlik daha da büyümüş durumda.
Düşürülen uçağa yardıma giden kasa uçağına da ateş açıldığı öne sürülmüştü. Başbakan Yardımcısı Arınç o iddiayı iddia olmaktan çıkardı, saldırıyı doğruladı. Sınırdaki gerginlik daha da netleşti.
Maalesef kasa uçağımıza yerden atış yapılmıştır. Olayın duyulması üzerine Dışişleri Bakanlığımız, Genelkurmay Başkanlığımız Suriye yetkililerini aramış ve bu arayış üzerine de bu taciz derhal kesilmiştir.
Asker sınırda teyakkuzda, eli tetikte talimat bekliyor.
Türk ve Suriye ordusunun en yakın mesafede beklediği yerlerden birindeyiz. Güveççi köyündeyiz. İşte Güveççi Karakolu. Orada da tabii kırmızı alarm durumu söz konusu. Hemen karşıda beyaz bir kule var. Orası Suriye. Suriye askerleri var o kulede. Hemen biraz daha sola gelirsek bir bina daha var. İşte o binada Suriye askeri tarafından karakol haline getirildi. Hemen altında da bir Türk gözetleme kulesi var. Yani Türk ordusuyla Suriye ordusu çok yakın mesafeden birbirini izliyor şu anda.
Düşen uçaktan, kayıp pilotlardansa hala haber yok.
Şimdi benim için o şu görevde şu an. İşte görevini icra ediyor. Benim oğlum çıkıp gelecek. Çünkü benim içimde yaşıyor zaten oğlum.
Uçağın yeri tam olarak belirlensin diye T G C Çeşme gemisi bölgeye gitti. Sualtı aramada elektronik donanıma sahip gemi denizin dibinde uçaktan, pilotlardan iz aramaya başladı.
Uçağımız kıyıya yakın bir mesafede vurulmuş olsaydı enkazının da çok daha sığ bir mevkide bulunması gerekirdi.
Su altında da üstünde de arama hız kesmiyor. Sahil güvenlik ekiplerinin biri gidiyor, diğeri dönüyor. Helikopterlerde. Diyarbakır'dan gelen çok sayıda zırhlı araçsa Suriye sınırına gitti. Zırhlı araçlar, tanklar, uzun menzilli toplar, kurtarma araçlarından oluşan konvoy sınırdaki Mardin Nusaybin'e doğru yöneldi.
Da NATO karargahı hareketlendi. Genel Sekreter Rasmussen Brüksel'den Ankara'ya destek verdi.
We consider this act to be unacceptable and condemn it in the strongest terms.
Ankara dördüncü madde kapsamında NATO'yu toplantıya çağırdı. yirmi sekiz ülkenin daimi temsilcileri buluştu. Yaklaşık bir buçuk saat süren toplantıda Türk delegasyonu diğer üyeleri bilgilendirdi. Toplantı dördüncü maddede kaldı. Bir sonrakine bir müttefike yapılan saldırı tüm ittifaka yapılmış sayılır diyen beşinci maddeye geçmediler. NATO Genel Sekreteri habercilere kısa bir açıklama yaptı. Kabul edilemez, kınıyoruz dedi, Şam'ı uyardı.
We stand together with Turkey in the spirit of strong solidarity. And let me make this clear. It's my clear expectation um, that uh, the situation won't continue to uh, escalate.
Дорогие друзья, мне очень приятно быть снова.
Günlerdir susan Moskova bugün konuştu. Rus Dışişleri Bakanı Suriye'nin uçağı düşürmesi kasıtlı ve provokasyon amaçlı değil dedi.
Sevgili seyirciler, hepimizin sonucunu büyük bir kaygıyla beklediğimiz Suriye krizi şimdilik savaşsız, yani silahsız kapandı. Tamam. Başbakan Erdoğan'ın bugünkü konuşması Türkiye'nin olaya ne kadar soğukkanlılıkla yaklaştığını da gösterdi. Savaş çığlıkları atılmadı. Su vermeyelim efendim, elektriği keselim önerileri yüz bulmadı. Belki sertlik, savaş bekleyen kimi çevreler hayal kırıklığına uğramış olabilirler. Ancak Türk kamuoyu bu konuşmadan genelinde derin bir nefes aldı. Aa, ancak bundan sonrasını artık Esad yönetimi düşünmeli. Zira Şam bu olayla Türkiye'yi tam anlamıyla kendine düşman etti. Dikkat edin, Başbakan iki noktaya değindi. Bir, ya bizim sınırlarımızı ihlal ederseniz vurulacaksınız dedi. İki, en önemlisi, bundan sonra Türk milleti sürekli olarak Suriye halkına yardım edecektir dedi. Bu muhalefete yardım edecektir anlamında tabii. Şam bu olayla kendini düşman etti ama bundan sonra da Esad gidene kadar ne olursa olsun devam edecektir. Esad yanlış adımını atmıştır ve ailesi Suriye'den gidişini hızlandırmıştır.